Arkadaşlar selamun aleyküm. Ümit Motor'dan Mert ben. Bir ara vermek zorunda kalmıştık. Biraz dükkanın yoğunluğu vardı. Benim kendi işlerimin yoğunluğu vardı. Video yayınlayamadık. Sizden bu konuda özür dileriz arkadaşlar. Ama en kısa sürede video yayınlamalarına tekrar başlayacağız. Bugünkü konumuz C B R iki yüz elli. Bu motor bize grenaj tamiriyle alakalı geldi. Daha doğrusu grenajlarını söktük. Tamire gitti, boyanacak. Boyandıktan sonra tekrar montaj yapılacak olarak geldi. Birkaç parçası geldi, montajını yaptık. Geri kalan eksik parçaları geldiğinde de montajını yapıp müşterimize teslim edeceğiz arkadaşlar. Peki bu motor gelmişken akşam geç bir saat oldu, yorgunuz. Ama dedim ki ustam bu motor gelmişken C B R iki yüz ellinin krank kırma durumu var. Kronik bir durum var. Bununla alakalı bir video paylaşalım. Hem takipçilerimize de yeni bir video paylaşmış olalım. Farklı bir içerik yapmış olalım dedim.
Ben tutayım. Benim sesim çok az çıkıyor. <clears throat> Ya da şuraya mı koyalım?
Koy bir yere.
Tamam, burada dursun. İkimiz de konuşabiliriz.
Sen bence sana yakın tut.
O zaman ben şuraya koyayım.
Evet evet, sana yakın kalsın. Benim sesim her türlü çıkıyor.
Tamam, ben o zaman. <laughs> Sen de mübarek doğal bir ne diyor desibel var.
<laughs> Ustam hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Aslında ben hoş geldim. Çünkü ben geç geldim biraz dükkana.
Tabii sen hoş geldin.
Ustam bayağı bir perişan haldesin. Öncelikle onu dikkatimi çekti.
Ya şimdi yaz yaz geldi, sıcaklar, yoğunluk var tabii biraz. Yani bu saatlerde anca kendimize zaman ayırabiliyoruz. Bu da bir sosyal bir ne diyorlar eğlenme, böyle bir şey sonuçta. Hani bu saatte bir boşluk yakaladık, bir video yapalım dedik. Arkadaşlar da bir iki bilgi veririz böylece.
Ustam şimdi C B R iki yüz elli konuğumuz. Öncelikle bu motorun çok detayına girmeyeceğiz arkadaşlar. İşte şurada farının şu şeyi var, frenin bu şeyi var.
Hı hı.
Bunlara girmeyeceğiz. Mekanik olarak bu motoru anlatmak istediğimizde bu motor nasıl bir motor?
Bu motor e, kısaca zaten şu an sıfır bu motorun yok. Yurt dışında belki vardır da Türkiye'de bunun sıfırın üretimi durduruldu. Bu motor üç kasadan oluşur. Bunun bir eski kasası vardır. Bu orta kasadır. Bir de çift farlı olan son kasası vardır. üç. Bu motor yine aynı zamanda e, C R F iki yüz elli ve C B iki yüz ellide kullanılan motor bloğuyla aynıdır. Aşağı yukarı aynıdır yani. Enjeksiyonlu bir motosiklet. Ön arka disk fren. Yine motor bloğuna tekrardan bahsedeyim. dört sübaplı, üstten çift eksantrikli su soğutmalı bir motor bloğuna sahip.
Anladım ustam.
Kısacası
Şimdi e, motoru kısaca anlatmış olduk arkadaşlar.
A B S yok bu arada, onu unuttuk söylemeyi. A B S yok.
Ha, önemli detay. Bunda A B S yok.
Hı hı.
Yeni kasasında da mı yok?
A B S yeni kasası onda da yok. A B S ne bileyim traction control, yani teknoloji namına bir şey yok enjeksiyon dışında.
Anladım.
Hı hı.
Peki ustam, bu motor C B R iki yüz elli gördüğümüz üzere racing tarzı bir motor.
Evet.
Bu motorun krank kırmasıyla alakalı problemi nedir ustam? Niye kırar bu motor? Yani piyasada C B R iki yüz elli mi aman uzak dur, krank kırıyor.
<laughs> Ya şimdi ben kaç yıl oldu bu işe başlayalı, çalıştığım yerlerde olsun, kendi işimde olsun. yirmi bin kilometrede krank kıran C B R da gördük, yaptık da. Yani yüz bini geçmiş, daha mot-, motoruna daha anahtar değmemiş C B R da gördük. C B R iki yüz elli tabii. Bu kullanımla alakalı. yüzde seksen kullanıcıyla alakalı. yüzde yirmi şans diyeyim. Bir yüzde yirmi de bakımla, yağ değişimiyle, uygun yağ kullanmamakla alakalı diyebilirim yani.
Hmm.
Hı hı.
Anladım ustam. Yani şimdi e, bu motor krank kırmasıyla alakalı kullanıcı yorumu, kullanıcıyla alakalı olan bir sebeptir diyorsun da krankın niye, hani bu motor sonuçta racing yapılmış bir motor.
Hı hı.
Şimdi ben kullanıcı olarak arkadaşlar bu motoru almak istediğimde mantık olarak şunu yürütüyorum. Racing motor. Demek ki racing motor nedir? Devir gösteren motordur. Devir göstere göstere kullan, kullanırsın. Bir şey olmaması lazım. Bu motor niye o zaman?
Ya bu motor şimdi kranktan dolayı, krankın yapısı sürat, yani yüksek devire müsait değil. Yani at, en basit bir motor Y B R veya C B F'ten örnek vereyim. Aynı yapıda kranka sahip. Rulmanlı krank, yataklı krank değil bu. Bu, bu krank, bu kranka sahip motorlar aşırı yüksek devir çeviremez. Çevirirse kısa ömrü kısa olur. Kısa zamanda kendini dağıtır yani.
Anladım usta.
Hı hı.
Ee,
Şeyi yani motorun rüzgarı direnci, rüzgarı absorbe etmesi. Mesela e, neydi o motor? Demin dediklerim. C B iki yüz elli ve C B F iki yüz, C, C R F iki yüz elli pardon.
C R F.
Bu motorlarda mesela bu şikayet çok daha azdır. Niye? Onların belli bir hızı gidemiyor. Çünkü rüzgar vurduğu için insanlar o şekilde hız, hızı kullanamıyor. Ama bu motorda o problem yok. Yani rüzgarı çok güzel böyle. Yani rüzgarın içinden güzel geçiyor motor. Deviri sonuna kadar da çevirebiliyor. E, kullanan kişi de bunun heyecanına kapılıyor. Ne oluyor? Basıyor, basıyor, basıyor. Belli bir zamanda heh, motor gidiyor.
O zaman ustam şunu anlıyorum ben.
Gitmede sıkıntı yok.
Ee, gidiyor tabii ki muhakkak kullandım.
A, dur, bir nispeten duruyor da. Durması da güzel motorun.
Kullandım motoru gerçekten güzel.
Hı hı.
Şunu demek istediğini anlıyorum. C B iki yüz elli dediğimiz motor zaten daha böyle naked motor, dik oturuşlu bir motor.
Naked, naked. Hı hı.
C R F zaten enduro.
Bu zaten enduro.
Yani sürekli dik, dik kullanışta kullandığımız bir motor.
Cross, cross daha yakın.
Bu motor yapısı itibariyle üzerine yatarak ve rüzgarı daha iyi absorbe ettiği için, yani göğsümüze, kaskımıza daha az rüzgar geldiği için, yani üzerine tam yattığımızda büyük bir ihtimalle rüzgar gelmeyecektir.
Evet. Hı hı. Tabii zaten oturuş pozisyonu buna müsait.
Bundan dolayı şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, çok uzun süreli bir motor kullanım sürem yok. Ustam daha iyi bilir.
Hı hı.
Biz enduro tarzı, yani benim tarzımda kullanan, tuning grubunda dik oturuş pozisyonunda kullanan arkadaşlar genelde hızlı gidememesinin sebebi rüzgarın rahatsız etmesinden kaynaklı.
Sen tunik, tunik grubu diyeyim sana ben.
Ben bunu yaşıyorum en çok. Ne kadar iyi ekipman da giysem o rüzgar bir yerden sonra seni bir geriye doğru itiyor, bir rahatsız ediyor.
Hı hı.
Çok fazla bana uyan bir motor değil arkadaşlar. Ben bir seksen beş boyundayım. Genelde de dik oturuşlu pozisyon kullandığım için yatarak kullandığıma alışkın değilim. Bana biraz zor geldi bu motor. Ama yattığımızda demek ki rüzgarı daha güzel absorbe ettiği için rüzgar bizi rahatsız etmiyor ve motor daha son raddelerini zorlayalım mantığı oluyor.
Aynen. Aynen öyle.
Bundan dolayı krank kırıyor diyorsun usta.
Tabii racing yapısı gereği yine tekrar ediyorum ama yapısı gereği rüzgardan etkilenmeyecek şekilde devrini motor zorla hani şey olarak zorlanmıyor. Tork olarak zorlanmadığı için gidiyor yani motor. Devir yüksek devire çabuk çıkarabiliyorsun. Ya, tuning motoru mesela son deviri biraz zorlarsın ya, bunda öyle bir şey yok. Rahat bir şekilde çıkıyor. O da zarar veriyor motora haliyle.
Ustam peki bir şey daha soracağım sana. Kullanıcı yorumu da demiyorum buna. Piyasadaki C B R iki yüz ellinin nasıl konuyu başlatırken krank dağıtma diye başlattık.
Evet, asıl konumuz o.
Asıl konumuz bu. Krank dağıtmasıyla alakalı da benim kulağıma gelen konu şu, konuşulan konu.
Hı hı.
Debriyaj balatasının tozu krank bilyalarının arasına, rulmanlı diyoruz ya, rulmanların arasına giriyor. Bundan dolayı krankı dağıtıyor diyorlar.
Yok.
Bunu doğru mu ustam?
Öyle bir şey ben ne duydum ne gördüm yani. O bir tam bir yani kim dedi bilmiyorum da yani öyle bir şey yok. Öyle bir şeyin var illaki yüzde bir belki de yüzdeye vurduğumuz zaman her motorda neyse bu da odur. Buna özel bir durum değil yani bu.
Yani buna özel bir durum değil.
Ha, buna özel bir durum değil.
Şimdi yok dersek de yanlış bir kelime kullanmış olmayalım.
Bu motora bu motora özel bir durum değil.
Vardır, muhakkak vardır bir etkisi diyorsa.
Yani bu motoru bozan o değil yani öyle söyleyeyim sana. Yani krankını bozan o değil.
Hmm. Ustam peki bu motorla alakalı almak isteyen arkadaşlara önerin nedir? Arkadaşlar bu arada önerin nedir derken şunu söyleyelim. Bu motorun sonuçta nasıl kullanıldığını bilmediğimiz için racing tarzı bir motor, krank dağıtma problemi olan bir motor, bunu biliyoruz. Dağıtmasının sebebinin yüzde seksen kullanıcıdan dolayı da olduğunu biliyoruz. E, onun için de bu motoru alırken aslında almak isteyen, niyetlenen arkadaşların neye dikkat ederek alması gerekiyor ustam?
Bu motor yani şekil itibariyle güzel bir, bir, bir güzel görünümlü bir motorum olsun. Hem çok bütçem yok. Sağlam, yani kaliteli Honda sonuçta yani kaliteli bir motora bineyim. El ayağı düzgün olsun. O kardeşlerimize öneririm. Yani bugün ne bileyim A yirmi beşler olsun. Şimdi tek tek saymayayım. Bayağı bir artık fiyatlar yükseldi. Bu motorun temiz düzgünlüğüne denk gelirse bilinçli kullanmayla bu motor ona uzun bir süre hizmet eder.
Ya onun dışında bakımlarına dikkat etmesi lazım. Ben en iyi yağı aldım. yedi bin yüz. Ya tam sentetik yağ buna olmaz. Bu çünkü dediğim gibi krankı buna uygun bir krank değil. Ee, buna kullanacağım yağ yarı sentetik. Markası bilindik. on kırk yarı sentetik bir yağ kullanmamız gerekiyor.
Yani on kırk yağ kullanacağız ve yarı sentetik olacak.
Yarı sentetik. Yani yağda mineral oranı olması gerekiyor bu motorun korunması için.
Hmm.
Bakımlarını, yağlarının düzenli yapılması lazım. Yağ filtresinin de düzenli değiştirilmesi lazım. Zaten fazla da bakım gerektiren bir motor değil. Yani bunlara dikkat edildiği sürece en önemlisi de yüksek devir çevirmeyeceksin. Bu motoru ben hız yapayım diye alıyorsanız almayın. Yani yüzü astarını geçer ve masraf açacaktır size.
Şimdi ustam ben kullanıcı yorum yapayım o zaman bu motorla alakalı.
Hı hı.
Kullanıcı olarak ben bu motoru almak istesem şuna dikkat etmem lazım. Arkadaşlar bu konuda bir uyarıda bulunalım. Ben kendi bilgime göre uyarayım. Ustam zaten kendi bilgisine göre uyardı.
Hı hı.
Benim ustamın anlattığından anladığımı söyleyeyim. Mesela ben C B F yüz elli ağırlıklı kullanıyorum. C B F yüz ellide de aynı problem vardır. Ne kadar son deviri çevirirseniz yağ yakma problemi, krank dağıtma problemi, motorun farklı bir yerinden arıza çıkarma problemleri olabiliyor. Bundan dolayı C B F yüz ellinin farzı misal veriyorum arkadaşlar. Şeyini algılamayın. Kilometre bu kilometrede kullanın demiyorum. C B F yüz ellinin gideceği kilometre yüz yirmi kilometre ise doksan yüz bandında kullandığınızda bu motora bir sıkıntı olmuyor. Bu motorda da anladığım kadarıyla top speed'i kaç ise, bunu arkadaşlar bilgili arkadaşlar muhakkak alta yorumda bulunsunlar diye dipnotta düşeyim.
Hı hı.
Top speed'i kaç ise top speed'inin altında bir rakamda kullanın. Yani farz misal veriyorum yüz kırk kilometre bunun top speed'i ise yüz yirmi yüz otuz bantları da kullanmanız bu motoru yormadan rahat bir şekilde kullanabileceğinize aslında gösteriyor. Ustam bunu demek istiyor benim anladığım kadarıyla.
Evet, yüzde yani maksimum performansının yüzde otuz altını geçmeyelim. Yani kısa ve öz demek gerekirse.
Bir de e, kısa mesafelerde, şehir içinde kısa mesafelerde kullanılırken de tam devirleri göstermemeye dikkat edin arkadaşlar. Yani biraz daha yüksek viteslerde devir fazla çevirmeden kullanırsak bu motoru uzun ömürlü kullanabiliriz diye anladım ben ustamdan.
Doğru, doğru anladın. Aynen de o şekilde zaten.
Arkadaşlar videomuza son verelim. Gördüğünüz üzere ustam çok yorgun, ben de çok yorgunum.
Hı.
Gene videolarımız devam edecek. Instagram adresimiz açıktır. Ümit Motor diye yazdığınızda çıkacak.
Şey de e, dur. Bu kaç boyu kaç olan arkadaşlar bunu mesela rahat kullanabilir sence?
Ha, ustam ona çok iyi bir ayak bastın.
Onu da bir ben mesela heh,
Ben mesela bir seksen beş boyundayım.
ben de bir bir yet
Bana biraz Üzerine bayağı cama kadar yatmam gerekiyor arkadaşlar.
Yok şey ayak yerlere basması için. Mesela ben bir yetmiş beş boyundayım. Ayaklarım yere basıyor. bir yetmiş dört boyunda insan rahat kullanıyor.
Sele yüksekliğinden bahsediyorsun sanırsam abi.
Yani ayaklarımız yani yere.
Sele yüksekliğinden. Ben de şeyi anladım. Kaç boyuna kadar olduğunda.
bir altmış beşe kadar, bir altmış beş, bir altmış yedi falan bence rahat kullanabilir bu motoru.
Aslında sele yerden yüksekliği kısa.
Hı?
Ondan dolayı bir altmış beş bir altmış yedi boyuna kadar ayakları yere basacak seviyede.
Onu aynen. Ayak uçları basar bir altmış beşte.
bir altmış beş en dip rakamınız olarak algılayın.
Evet.
bir altmış beş boyunda olan bir insan bu motorun üzerine oturduğunda şu şekilde parmak uçlarıyla dengesini tutabilir. Biraz zorlanabilir belki. Biraz ağır bir motor çünkü, onu hissettim. Bir de bir seksen beş bir doksan boyundaysanız bu motoru çok tavsiye etmiyorum. Ben bir seksen beş boyundayım. Kaskla beraber üzerine yattığımda kafam cama kadar geliyor. Boy biraz fazla bende arkadaşlar. Yani çok da uzun boyluysanız biraz o konuda ben şey kaldım bu motorda. Hani biraz daha uzunluk istedim.
Aslında, aslında böyle bir şey olmaması lazım. Sen sürüş pozisyonu çünkü motorun öyle olduğu için yadırgadım biraz bence.
Ustam sürüş pozisyonu öyle de şimdi ben bir seksen beş boyundayım. Bu motora yattığımda benim kafam şurada kalıyor. Yani sarsıntıda bir şeyde bu cam sanki benim kaskıma vuracakmış gibi hissettim.
Olabilir ama
Beni rahatsız etti. Belki dediğin gibi ben daha dik pozisyonda kullandığım için beni rahatsız etmiş olabilir.
belki de ondandır. Belki de dediğim doğrudur. Yani onu tam net bir şey <laughs> demeyeyim orada.
Ben kullanıcı olarak yorum yaptım arkadaşlar. Yanlışımız varsa da sürçülisan ettiysek de affola.
Hı hı.
Gene motorla alakalı bilgisi olan arkadaşlar yorum yapabilirler. Motorla alakalı bilgi almak isteyen arkadaşlar varsa gene yorum yapabilir. Yerimiz Yeni Nalbant Sokak Ümit Motor. Takip etmeyi, abone olmayı muhakkak aksatmayalım. Yeni videolarımız gelmeye devam edecek. Ustam son ekleyeceğim bir şey var.
Yok. Bir zamanların efsanesini anlattık. Yapabildiğimiz kadar. İzlediği için herkese teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Buraya niye geldi?
Dur ya, ona gireceğim ustam. Sen niye şey yapıyorsun? Dur bir beni bozma. Yani asıl amacımız arkadaşlar, videonun asıl amacı C B R iki yüz ellinin krank kırması. Kapat, sil. Evet arkadaşlar, şimdi Ümit Ustam gelsin. Geri kalan konuşmaları devam edelim.
Mikrofon bende dursun.
Abi ben daha çok konuşacağım ya. Aslında ortaya mı koysak?
Oğlum senin zaten doğal sesin benim üç katı.
Ha, doğal harfi var bende. <laughs> Doğru, tamam.
Ben buraya konuşsam bile eşitleyeceğiz zaten.
Doğru, sen üstüne koy.
Dur.
Ben genelde zaten konuştuğumda şey yapıyor.
O tarafta da ben durayım.
Niye? Burada durayım ben işte.
Yok oğlum, tamirci adam tezgahın başında durar ya.
Ya doğru ya.
Evet.
<laughs> Şey yapacağım.
Tam böyle bu şekilde durayım, tamam.
Ümit abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Merdiven. Motor nerede?
Burada.
Merdivenin altında.
Allah, merdiven altı tamirhanesi olduk ama.
<laughs> Merdiven altı tamirhanesi yapalım biz burayı bak.
Merdiven altı tamirhanesi aynen.
Ya şimdi aklıma geldi.
Neyse.
Ne kadar güzel oldu.
Dur, çekimi yeniden başlatalım. Yine aynı şekilde e, aynı motoru kullanan C, C, ha, C, C R F, C, C R F iki yüz elli tamam.
C, C R F, C R F. <laughs> Gelen
Yeniden başlatalım bu kaydı.
e, abone olmayı muhakkak unutmayalım.
Ondan önce bir şey unuttuk. Bu motoru boyu kaç olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz e, uygun olur kullanabilir? Hı.
Ha evet ustam, ona iyi bir dipnot ekledin.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar ben bir seksen beş boyundayım. Ben bu motorun üzerine oturup yattığımda kaskla beraber şurada ne diyorsun ustam?
Ya onu demiyorum ben ya. Oturduğun zaman buraya böyle ayakların yere basmasından, yani ayak aynen.
Sele yüksekliğinden bahsediyorsun. Pardon ustam düzeltti beni, sele yüksekliği.
Dur, yeniden başlayalım çekime.
Ustam o zaman demek diyorsun ki e, bu şeyde arkadaşlar bu motoru çok dip gaz kullandığımızda aslında krank dağıtıyor diyoruz. Doğru mudur?
Doğrudur.
Usta şimdi biz böyle sürekli birbirimize bakarak bu videoyu <laughs> yapıyoruz ama az biraz buraya doğru dönmemiz lazım ama arkadaşlar yani bunu
O zaman o zaman nasıl konuşalım? Şimdi sen bir saniye dön, ikimiz konuşalım. Sen soru sor bakayım bana bir. Yani oraya bak.
ben nasıl?
Bana bakmayın. Bak mecbur istemsiz istemsiz bakacağız yani.
<laughs> Ben de bak psikolojik, psikolojik bence.
E, kamera çekimi nasıl yapılır başka?
Arkadaşlar bunda asıl
Bak bir dakika bir dakika. Sen, sen yanıma dur, hiç bu tarafa bakma. Hadi sen bana soru sor bakayım nasıl oluyor.
şimdi ustam o zaman bu motorda şunu demek istiyorsun.
Hı.
Bu motorların krank dağıtmasının asıl sebebi sürekli dip gaz kullandığımızdan kaynaklı demek istiyorsun.
Bana bakma hiç. Hı.
Doğru mu?
Doğru. Böyle aynen öyle. Böyle çok mu güzel oldu kardeşim? Bir de şöyle yap mesela. Böyle olur yani.
Şimdi şunu da ekleyelim tabii bu videonun sonuna. Ümit abi biraz video çekimlerinde tedirgin kalıyor. Hani çok rahat video çekimlerini yapamıyor. Onun için karşısında biri olduğunda daha rahat, karşılıklı konuşuyormuş gibi yaptığından dolayı daha rahat, takılmadan ve daha sakin bir şekilde video yapabiliyor.
Evet. Evet.
Uyuyor. <laughs>
<laughs>